Granny bölüm, Granny evini Minecraft'ta devam ediyoruz. En son şeyde en son burayı bitirmiştik. Neleri yaptık bugün hemen size göster göstereyim. Neleri yapmışız. Allah. Dur, envanterimi sileyim. Tamam. Ve saati de sabah yapalım. İlk başta merdiven e, şuradan başlayalım. İlk başta biz buraya kilitli olan bir tane yer yaptık. Merdivenin altında bir yer vardı. Sonra buraya bir tane kapı e, şey buraya çıkış yaptık. Buraya bir tane mutfak yaptık bir önceki bölümde böyle. Sonra bir merdiven yaptık. Sonra bir videoda da hatırlıyorsunuz banyo yapmıştık. Burada banyo şurası şöyle dursun. Burada da bir tane videoda e, odamızı yapmıştık. Bence odam daha güzel olmadı mı? Yani. <gasps> Arkadaşlar bugün bu arada sizinle şeyi unutmuşuz. Dur dur. Bir, bir kişi yorumlara yazmış. E, onun yorumunu sildim ama. E, bir kişi demiş ki abi sen niye oraya masa yapmadın? E, sana adamsın. E, evet ben niye masa yapmamışım? Salak mıyım ben? Herhalde Granny'nin masası üçlüydü. Tam böyleydi. Siz biliyorsanız yorumlara yazarsınız. Granny'nin masası ben böyle diye biliyorum. Buraya koltuğu yoktu galiba Granny'nin. Ben öyle hatırlıyorum. Vardı ama yapamayacağız çünkü yer kalmaz lan burada. Hmm. Bugün de sizinle beraber hmm, şurayı yapacağız. Şurayı. Hmm, neresiydi lan? Tam burayı yapacağız. Hatta başlayalım bile. Ben burayı şimdi blokla mı dolduracağım? Hayır. Burayı doldurana kadar bir saat geçer lan. Sadece bugün sizinle beraber salonu yapacağız. Hop. Hop hop. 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 Hemen hemen. Tamam. Allah. Hop. Şurayı açık bırakacağım çünkü bu buradan bir tane daha mutfaktan yol var ya Granny'nin salonuna. Bu arada daha demin biraz sessiz kaldım. Özür dilerim. Şuraları yapalım hemen. Ya bak bu defa üzüldüm. Bir önceki bölümde üzülmemiştim. Bu defa sizin gibi ben de üzüldüm. Kırdım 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 kırdım. Kırdım. Dur üzülme üzülme üzülme. Kırdım.
Kurtardık sizi. Ama bir daha düşmeyin. Yoksa ben sizi düşürürüm. Çıldırdı. Allah Allah. Arkadaşlar televizyon nasıl yapacağız peki? Ben hala aklımda o soru var. Ee, bu arada televizyon yapmayı çok rahat bir şekilde buldum da işe yarar mı bilmiyorum. Ya, tuval, e, ya tuvalla yapacağız, yani tablo ile yapacağız. Allah Allah Allah. Ya da arkadaşlar ben en çok e, tuval koymayacağım, yani tablo. Çünkü Granny bilenler bilir. Özellikle benim bir takipçim Kenan Gökhan Aslan Kral Türk. Granny'nin evinde e, Granny'nin e, şey televizyonunda e, video yok. Yani simsiyah olduğu için aklımda şey var. Eşya çerçevesini alacağız. Siyah cam koyacağım. Çünkü Granny zaten evinde televizyon televizyonda hiçbir şey çıkmadığı için tuva, e, o yüzden hop hop tamam. Dur burayı böyle değil. Tamam. Şimdi burayı yapalım. İlk başta böyle yapacağız. Sonra bir demir koyalım. Demir blok. Tamam. Sonra siyah cam alacağız. Sonra resim tuvali, tuvalı alacağız. Tuval. Duvarı. Tuval. Nerede lan? Ha. Ben YouTube'da böyle görmüştüm. Hop. Bir dakika, siyah cam gözükmüyor. Bakın böyle e, şey gibi gözüktü. Hani orada da siyah ya. Bir dakika. Bakın şöyle yapacağız galiba.
Efendim?
Hop. Böyle yapacağız.
Çıkıyorum.
Arkadaşlar ben yaptım burayı. Heh, böyleydi. Burada bir tane de böyle. Böyle burayı da yap. Videoyu durdurdum çünkü çok ses geliyor arkadaşlar. Çok ses geliyor, olamaz. Allah kahretmesin ya. Hemen yapmaya devam edelim. Ne yaptım lan ben buraya? Ha, tamam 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 tamam. Böyle yaptık. Burası neresi oluyor? Burası, bir dakika hemen bakayım.
Ha, buraya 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 kapat. Buraya. Ne diyorum lan ben? Ben buraya hemen kapı koyalım. Kapı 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 kapı. Nerede? Oğlum bu kapılar çok çikolataya benzemiyor mu lan? Canım çikolatamı çekti. Yok yok, ben proteinli besleniyorum artık, çikolata yemiyorum. Bir kere ben çikolatayı sevmiyorum lan artık. Mide bulandırıcı. Iı. Lan midem hiç sevmiyor gerçekten. Arkadaşlar size de diyorum, siz de bırakın. Zaten şu zaten alamazsınız ki lan siz. Ee, sokağa çıkma yasağı. Bu arada siz de çikolatayı bırakın. Ee, ben e, çok çikolatayı siz nasıl yiyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Mide bulandırıcı lan. Uy. Ama arada bir yiyebiliyorum. Güzel. Benim sadece yediklerim falan. Onları kendi sevdiklerimi yiyebiliyorum. Burada ne çok konuştum lan ben. Hemen şuraları. Arkadaşlar artık Granny'nin evi güzel olmaya başladı. Daha çok bölümünün gelmesini istiyorsanız yorumlara like atın. Hepinize like atarım ben. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Hepinize bay bay.